Bu parçadaki özellikler aşağıdaki edebiyat akımlarından hangisi ile ilgilidir? Evet, naturalizmde deneycilik ön plandadır. Realizmin bir ileri basamağıdır. Sürrealizmde bilinçaltı, realizmde gerçekçilik, sembolizmde imgeler, semboller, anlam kapalılığı ve musiki önemlidir. Egzistansiyalizmde ise varoluşçuluk ele alınır. Rüyadan esinlenen öyküler, hipnotizma ile uyutulanların sorulara verdiği karşılıklar, önceden hiçbir konu düşünmeksizin kalemin ucuna gelenleri ara vermeden hızla yazarak elde edilen yazı. Bütün bu deneyler sanat yapıtının bir irade olmaktan çok rastlantı, çağrışım ve ruhsal otomatizm ürünü olması gerektiğini kanıtlamak içindir. Evet, burada deney sözü geçmekte. Bu sizi aldatmasın. Burada üzerine durulan hipnotizmadır, rüyadır, yani bilinçaltıdır. Burada bilgisi verilen edebiyat akımı sürrealizmdir. Cevabımız B seçeneğidir. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu parçada bir olay okuyucunun zihninde canlandırılmaya çalışılmıştır. Yani öyküleme yapılmıştır söylenebilir. Ve olayın geçtiği küçük bir gölcükten söz edilmektedir. Bu gölcük okuyucunun zihninde resmedilmiştir. Yani betimleme vardır söylenebilir. Anlatıcı üçüncü kişidir. Yani olayın içindeki kahramanlardan biri değildir ve gördüklerini anlatmıştır tamamen. Karakterlerin akıllarından geçenlerini bilmemektedir. Yani ilahi değil, gözlemci bakış açılıdır. Dolayısıyla bu da söylenebilir. Bize verilmiş olan bu parçada kahramanın kendisiyle iç konuşması bulunmamaktadır. Yani iç monolog tekniği yoktur. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Ali Bey beni kardeşi Orhan'la tanıştırdı. Ali ve Orhan özel isimdir. Burada özel isme bağlı bir unvan sözcüğü bulunmakta. Bu da özel isme bağlı olduğu için özel isimdir. İlk harfinin büyük yazılması doğrudur. Bu cümlede bir yazım yanlışı yoktur. Sınıfımızdaki iki Ali'den büyük olanı iyi bir sporcudur. Evet, Ali özel isimdir. Özel isme getirilen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmıştır. Bir yazım yanlışı yoktur. Öğretmen Ayşe Hanım doktora gidecekmiş. Evet, özel isme bağlı meslek ve unvan sözcüklerini görmekteyiz. Bunlar yine özel isme bağlı olduğu için özel isimdir. İlk harflerinin büyük yazılması doğrudur. Dün sokakta komşumuz Doktor Ali Yüksel Bey'i gördüm. Evet, burada doktor ve bey sözcükleri özel isme bağlıdır. Dolayısıyla meslek ve unvan belirttikleri için büyük harfle yazılmaları doğrudur. Yazımında bir yanlışlık yapılmamıştır. Amcamın teğmen olan küçük oğlu Ahmet sınıfın en çalışkanıymış. Burada teğmen sözcüğü özel isimle birlikte kullanılmamıştır. Dolayısıyla sadece meslek bildirmektedir ve özel isim değildir. Küçük harfle başlanarak yazılmalıydı. Burada yazım yanlışı vardır. Cevabımız A seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Belirli bir izleyici kitlesine seslenmek amaçlanmıştır. Bu cümlede bir yazım yanlışı yoktur. Bu dizide yeni çekim yöntemlerine başvurulmuştur. Evet, burada da bir yazım yanlışı yoktur. Başvurmak bitişik yazılır ve dizide D sözcüğü bulunma durum ekidir. Bitişik yazılması doğrudur. Bu eserde bugüne değin beyaz perdeye taşınmamış bir sorun işlenmiştir. Burada da bir yazım yanlışı yoktur. Oyuncuların gösterdiği başarıyla çok boyutlu bir yapı kazanmıştır. Burada da bir yazım yanlışı yoktur. Bu eser yılın en çok izlenen filmleri arasında yerini almıştır. En çok sözcüğünün yazımı yanlıştır. Çünkü en çok ayrı yazılmalıydı. Bitişik yazılmasını gerektiren bir durum yoktur. Birçok sözcüğü bitişik yazılır. En çok ayrı yazılır. Cevabımız E seçeneğidir. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Uyak düzeni AA, XA'dır. Yani mani tipi uyaklıdır. Evet, bu söylenebilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7'li hece ölçüsü kullanılmıştır. Söylenebilir. Şiirsellik sınırlıdır. Evet, burada çünkü öğretici bir özellik var. Bir ideoloji işlenmiştir. O yüzden şiirsellik sınırlıdır. Söylenebilir. Dilin birlik oluşturmadaki önemi vurgulanmıştır. Evet, Türkçenin önemi vurgulanmıştır. Bu da yine söylenebilir. Redif ve uyak yoktur. Bu söylenemez. Çünkü dize sonlarındaki bir sözcükleri aynı anlama gelmektedir. Kelime rediftir. Vicdanı, vatanı, lisanı ığlarda ek rediftir. Yani redif vardır. Vicdan, vatan ve lisanda an sesleriyle de tam uyak vardır. Dolayısıyla uyak ve redif vardır. Cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna 3 nokta konmaz? Evet, biten yargıların sonuna 3 nokta konulmaz. Herkes bir şeylerle ilgilenirken sen, evet cümle yarım bırakılmıştır. Buraya 3 nokta getirilmelidir. Eksiltili bir cümledir. Bir adam kapıya yaklaşınca korkudan, evet bu cümle de yine yarım bırakılmıştır. Eksiltili bir cümledir. 3 nokta getirilmelidir. Bahçede çocuklar, öğretmenler, bu cümlenin de yine yüklemi yoktur. Eksiltili bir cümledir. Her yerde öyle güzel çiçekler var ki, evet burada da yine duygu bitirilmemiş, devam ettirilmiştir. 3 nokta getirilmelidir. Çok beğendim filmin konusunu, efektlerini. Devrik bir cümledir. Filmin konusunu ve efektlerini çok beğendim denilmiştir. Cümle tamamlanmıştır. Yargı tamamlanmış bir yargıdır. Sonuna nokta getirilmelidir. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraçlı gösterilen yere 2 nokta konmalıdır? Bana bakıyor, tepeden tırnağa beni süzüyordu. Bu sıralı bir cümledir. Buraya virgül getirmeliyiz.
Eyvah! Yine benimle mi geleceksin? Evet, burada da eyvah'tan sonra gelen sözcük büyük harfle başlamadığı için sıralı bir cümle olduğunu anlıyoruz ve virgül getiriyoruz. Sözünde dursaydın ben de sana istediğini alırdım. Evet, buraya da yine virgül getiriyoruz. Çünkü sıralı bir cümledir. Film izliyor, müzik dinliyordum. Bu da sıralı bir cümledir. Buraya da yine virgül getiriyoruz. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için. Bunu şöyle açıklayayım. Evet, açıklama yapılacak. Buraya iki nokta getirmeliyiz. Düzenli çalışmazsan başaramazsın. Cevabımız B seçeneğidir. İlhan Taarruz'a ait yukarıdaki eserlerden hangisi Türkçe diğerlerinden farklıdır? Doktor Monroe'nun Mektubu, Taarruz'un Hikayeleri, Apartman ve Köle Hanı öykü türündeki eserleridir. Yeşilkaya Savcısı ise roman türünde yazılmış bir eserdir. Farklı olan 3 numaradır. Cevabımız C seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinin öge dizilişi nesne yüklem şeklindedir? Kullanmıyor yüklem, kullanmayan kim? Kimi romancılar? Özne. Bu cümlede özne bulunduğu için aradığımız cümle bu değildir. Kurulmamış yüklem, kurulmayan ne? Kişilerin ruhsal ve fiziksel özellikleri arasında bir bütünlük. Bu cümlede özne ve yüklemden oluşmaktadır. Ayıramıyor yüklem, ayıramayan kim? Okuyucu. Özne. Bu cümlede özne bulunmaktadır. Aradığımız cümle bu da değil. İster yüklem, isteyen ne? İç monolog tekniği. Öznemiz. Dolayısıyla cümlede özne bulunduğu için aradığımız cümle bu da değil. Gerektirir yüklem. Gerektiren ne? O. O neyi gerektirir? Romancının iç monologla yüz yüze konuşmalar arasındaki ayrımı görmesini, tanımasını gerektirir. Neyi sorusuna cevap verdiği için belirtili nesnedir. Yani bu cümle nesne ve yüklemden oluşmaktadır. Cevabımız E seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinin öge dizilişi özne, nesne, yüklem şeklindedir? Daha canlı ve büyüktür yüklem, oturma odasındaki çiçekler özne, öbür odadaki çiçeklere göre edat tümleci. Bu cümle özne, nesne, yüklem şeklinde oluşmamıştır. Zaten isim cümlesidir, nesnesi yoktur. Vardır yüklem, var da yine bir isimdir, isim cümlesidir bu cümle. Bu cümlede nesne yoktur. Var olan ne? Canlı bir hava özne. Nerede? Oturma odasında, dolaylı tümleç, genellikle de zarf tümlecidir. Aradığımız cümle bu da değildir. Olurlar ve ilgilenirler. Bu cümlenin iki yüklemi var. Aradığımız cümle bu da değil. İlgilenirler yüklem. İlgilenen kim? Onlar. Ne zaman ilgilenir? Boş zamanlarda zarf tümleci. Bu cümlede zarf tümleci var. Aradığımız cümle bu değil. Öbür odadaki çiçeklerle edat tümleci.
Evdeki kavgalar, ani bağırışlar, gürültülü ortam, iş yerinde yöneticilerin sert tutumları çiçekleri etkiler. Etkiler yüklem. Etkileyen ne? Evdeki kavgalar, ani bağırışlar, gürültülü ortam, iş yerinde yöneticilerin sert tutumları özne. Neyi etkiler? Çiçekleri, belirtili nesne. Bu cümle özne, nesne, yüklem şeklindedir. Cevabımız E seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinin öge dizilişi özne, nesne, yüklem şeklindedir? Hal alıyor yüklem, hal alan ne? Kadın erkek ilişkileri, özne, nerede? Romanda dolaylı tümleç. Bu cümlede dolaylı tümleç var. Aradığımız cümle bu olamaz. 3 numaralı cümlede birden fazla yüklem var. Aradığımız cümle bu da olamaz. 4 numaralı cümle isim cümlesidir. İsim cümlelerinde nesne olmaz. Bu da aradığımız cümle değildir. Söyleyebiliriz yüklem kim? Biz, gizli özne. Özne gizli olduğu için 5 numarada özne nesne yüklem şeklinde değildir. Roman ülkemizde son yıllarda yaşanan kimlik arayışlarını konu ediniyor. Konu ediniyor yüklem, konu edinenle roman, özne neyi konu ediniyor? Ülkemizde son yıllarda yaşanan kimlik arayışlarını belirtili nesne. Yani özne nesne yüklem şeklindedir. Bir numaralı cümle cevabımız A seçeneğidir. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Şiir, gezi yazısı, özdeyişler ve makaleler yazmış. Çok yönlü bir sanatçı olsa da şair yüzüyle tanınmıştır. Bütün şiirlerinde bireysel duygularını işleyen sanatçı aruz ölçüsünü kullanmış, heceyi köylü vezni olarak görmüştür. Ahenk ve musikiye önem vermiş, alışılmadık bağdaştırmalara yer vermiştir. Şiirlerini Tamat adlı kitapta toplamıştır. Evet, Tamat adlı şiir kitabının yazarı, özdeyişlerinden meydana gelmiş Tiryaki Sözler adlı kitabın yazarı Cenap Şahabettin'dir. Cenap Şahabettin sembolizmden ve parnasizmden etkilenmiştir. Bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır ve hece ölçüsünü parmak hesabı olarak nitelendirmiş. Hiç hece ölçüsüyle şiir yazmamıştır. Cevabımız C seçeneğidir.